Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en lezzetli, en güzel zeytinyağlı fasülye tarifim var. Bunun için bir kilogram taze fasülye. İlk olarak taze fasulyelerin kenar kısımlarını alalım. Fasulyeleri yıkadım. Bıçak yardımıyla tam ortadan ikiye bölüyorum. Verev şeklinde fasulyelerimizi keselim. İlk olarak tencereye üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim. Yarım yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. beş altı orta boy yemeklik doğranmış kuru soğanı ekleyelim. Kuru soğanı ne kadar bol olursa fasülye yemeği o kadar lezzetli olacaktır. Çok az tuz ekliyorum. Soğanları kavuralım. Soğanlar karamelize olana kadar güzelce kavruldu. Bu aşamada üç orta boy domatesi ekliyorum. Yine yemeklik doğradım. Karıştıralım. Fasulyeleri ekleyelim. Tencerenin ağzını kapatıp pişirme işlemine devam edelim. Fasulyeyi on dakika boyunca ağzı kapalı şekilde pişirdim. Bu aşamada hemen harmanlıyorum. Hiç suyu eklemedim. Fasulyeler ve domates suyunu salmaya başlamış. Şöyle bir harmanlıyorum. üç orta boy yine yemeklik doğranmış domatesi üzerine ekliyorum. bir tatlı kaşığı tuz. Yine damak tadınıza göre tuz miktarında değişiklik yapabilirsiniz. bir çay bardağı kadar sızma zeytinyağı ekleyelim. Toz şeker ekliyorum. bir tatlı kaşığı kadar. üç diş sarımsak. Tencerenin ağzını kapatıp kısık ateşte ağır ağır fasulyeler yumuşayana kadar pişirelim. Yemek çok güzel bir şekilde pişti. Fasulyeler de kendini bırakmış. Bu şekilde yapıp deneyin, gerçekten enfes oluyor. Yemeğimizi hemen şöyle bir harmanlayalım. Hiç su eklemeden kendi suyuyla ağır ağır pişti. Gerçekten muhteşem bu lezzeti sevdiklerinize gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.